Evet, bugün dünya ekonomisini takip ederken Çin'den gelen büyüme haberi dikkat çekiciydi. iki bin on üç yılını Çin yüzde yedi nokta yedilik büyümeyle tamamladı. Büyümeye baktığımızda ekonomik aktivitede bir miktar yavaşlama sinyali görüyoruz. Dolayısıyla bu piyasalar için ne kadar bir risk olacak önümüzdeki günlerde konuşulacak. Başta bu olmak üzere e, piyasalardaki son gelişmeleri F X T C R Araştırma Departmanı Yönetmeni Mustafa Gözeler'le konuşacağız. Mustafa Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhabalar.
Şimdi isterseniz e, iki bin on dört yılı nasıl bir yıl olacak bu konuda çok fazla değerlendirme var. Bugün de El Erian'ın, PIMCO'nun C E O'su El Erian'ın bir değerlendirmesi var. İyi olacak ama yetmeyecek şeklinde bir değerlendirme.
Evet.
Burada gelişen ve gelişmekte olan ülkeleri ayırmak mı gerekecek? Kimin için iyi olacak, kimin için kötü olacak iki bin on dört?
Evet ki bu ayrım biliyorsun yılın başından beri yapılıyor. Özellikle Dünya Bankası'nın bir raporu açıklanmıştı. Orada da gelişmekte olan ülkeler, gelişen ülkeler ön plana çıkarıldı ki onların verilerinin daha iyi geleceği iki bin on dört yılından başlayarak söylendi.
Evet.
Ee, aynı şekilde yarın I M F'nin raporu gelecek ki daha rapor açıklamadan biliyorsun Başkan Lagarde'ın bir açıklaması olmuştu. Özellikle A B D'nin büyüme oranlarını yukarı yönlü revize etmeyi düşünüyoruz diye. Ee, benzer bir rapor da yarın gelecektir büyük ihtimalle. Yukarı yönlü revizyas-, reviz-, revizyasyonar olacak. Ama aynı şeyi biz kendimiz için söyleyemiyoruz maalesef. Ee, kırılgan beşin içindeyiz. Burada tabii önce bir birik vardı. Sonra işte Rusya ile Çin yukarı çıktı, yukarı lige. Ee, diğer kalan ülkelerle biz kırılgan beşliği oluşturduk. Hindistan, Endonezya ve Güney Afrika ile beraber. E şimdi bize sıkıntı devam ediyor. Malum kurda bugün yeni rekorlar kırdı. Yarın Merkez Bankası toplantısı var. Ee, ama bizim için sıkıntılı geçecek. Daha yılın başından belliydi ki yıl daha başlar başlamaz e, biz bir sıfır değil belki üç sıfır geriden başlıyoruz maça. Bu da bizim için büyük sıkıntı. Ve diğer e, gelişmekte olan ülkeler için de aynı şeyler geçerli olacaktır.
Evet, şimdi El-Erian demiş ki altı tane maddeden, nedenden bahsetmiş. Küresel ekonominin neden tam olarak düzlüğe çıkamayacağını e, bu, bu, e, gö- gösterirken. Bunlar arasında mesela Brezilya ve Türkiye gibi ülkelerde Merkez Bankası politikalarının hala e, işte sermaye akışlarını yönlendirecek bir e, yapıya dönüşmemesi e, gösteriliyor.
Evet.
İşte Fed'in politika e, değişikliğinden bahsediliyor. E, genç işsizlik, uzun süredir devam eden yeni istihdam yaratamama gibi sıkıntılardan, e, Avrupa'nın e, iyileşme yoluna girse de henüz bu ülkelerin ekonomilerinin ve istihdam piyasalarında tam bir e, iyileşmenin olmamasından bahsetmiş.
Evet.
E, gelişmiş ve gelişen ülkelerin bireysel olarak kendi yapısal zayıflıklarından e, bahsediyor. Şimdi e, bu noktada hani dünya ekonomisinin motoru kim olacak diye bakıldığında iki bin on dört için Amerika mı Çin mi e, sorusu dikkat çekici. Amerika'da eğer bir toparlanma varsa acaba bu sadece gelişmiş ülkeleri mi etkileyecek yoksa gelişmekte olan ülkeler de mi bundan etkilenecek? Veya e, Çin'de bir yavaşlama varsa acaba bu yavaşlama e, gelişen ülkeler için bir risk mi oluşturacak? Bu sorular da e, çok soruluyor. Piyasa neyi fiyatlıyor? Yani bu anlamda bir Risk görüyor mu şu an için e, gelişmekte olan ülke piyasalarına bakıldığında yatırımcılar için? Sen düşünüyorsun.
Evet, burada Çin'den başlayalım. Hazır verileri de yeni açıklanmışken. E, büyüme oranları belki beklentinin üstüne geldi aslında. Çok az üstüne geldi. Sanayi üretimi ve e, yatırım oranlarında belli bir düşüş var. E, ama bunlarda çok büyük sıkıntı yaratmadı. Çünkü bunlar hükümet eliyle yapılmış yavaşlamalar olduğunu zaten biliyoruz. E, biliyorsun işte yumuşak iniş planlanıyor ve bunu da büyük ölçüde başarmışlar gibi. E, çok iki haneli büyüme rakamları belki piyasayı tatmin edecekti ama o da Çin ekonomisi için zararlı. E, bu yüzden de istenmiyor. Şimdi A B D tarafına geçecek olursak tarım dışı sonrası bir şok yaşamıştık e, iki hafta önce ve geçtiğimiz haftayı da bu, bu veriyi destekleyecek başka veri gelir mi diye harcadık. Ne açıklandı mesela? Öncü perakende satışlar verisi açıklandı ki iyi geldi tarım dışı verisinin aksine. E, enflasyon verisi açıklandı, yine güçlü bir veri geldi ki biliyorsun enflasyon geride kalmıştı. A B D'de F E D parasal genişleme azaltırken dahi enflasyon çok düşüktü ve kafalarda bir soru işaretiydi. O sorun çözülmüş gözüküyor. En azından yukarı yönde bir hareketlenme var. Şimdi burada en azından önümüzdeki hafta yapılacak F E D toplantısı parasal genişlemenin azaltımının önünde bir engel olmadığını görüyoruz. Yani yeniden bir on milyar dolarlık azaltım bekleyebiliriz ki sekiz toplantısı var biliyorsun F E D'in bu yıl içinde. E, ortada bir yetmiş beş milyar dolarlık para var azaltılacak. Yani toplantı başına yaklaşık on milyar dolar gibi para düşüyor. Bu işler rayına girdi. Zaten raporda bahsedilen de o. Büyük ihtimalle bu azaltım yıl boyunca devam edecek. E, o geniş likidite ortamı ortadan kalkacak yavaş yavaş. Tabii bu bize nasıl yansıyacak? Bize biraz sıkıntılı yansıyacak. Ee, malum geçen yılın sonundan itibaren bir etkileşim yaşamaya başladık. Ama bunun büyük etkisi e, bizim kendi içimizde e, içsel nedenlerden kaynaklandı. Bu yüzden de büyük bir sıkıntı var orada. E, bu siyasi ortam çözülmediği sürece de biz F E D'den daha çok içsel sorunları konuşmaya devam edeceğiz. O yüzden hani o rapordan çok bizim önce bir siyasi ortamımızı yumuşatmamız e, ve yatırım ortamını yeniden güçlendirmemiz gerekiyor.
Evet. Evet. Çin'den bahsettik, bir ivme kaybı var dedik. Bir kısaca Çin'deki son durumu haberimizde izleyelim. Ardından altınla ilgili ilginç hareketler var.
Evet, evet.
Yılbaşından bu yana onu konuşacağız.
Çin ekonomisi dördüncü çeyrekte beklentilerin üzerinde büyüdü. Ancak dünyanın en büyük ikinci ekonomisinin yılın dördüncü çeyreğinde bir önceki döneme göre vites küçültmüş olması gözlerden kaçmadı ve piyasalarda hayal kırıklığına yol açtı. Fabrika siparişleri ve yatırım harcamalarının azalmasıyla Çin yılın dördüncü çeyreğinde yıllık bazda yüzde yedi virgül yedi büyüyerek yüzde yedi virgül altılık beklentiyi aştı. Ancak yüzde yedi virgül sekiz büyüme kaydedilen üçüncü çeyreğin gerisinde kaldı. Credit Agricole'un Hong Kong biriminden yapılan açıklamada büyüme hızının net bir şekilde zayıfladığına dikkat çekilirken çeyreğin ilerlemesiyle yavaşlama daha da görünür hale geldi denildi. Çin'de bu sabah açıklanan bir diğer veri Aralık ayı sanayi üretimi de beklentileri karşılayamadı.
Çin'de Aralık'ta yıllık bazda yüzde dokuz virgül sekiz olarak gerçekleşmesi beklenen sanayi üretimi artışı yüzde dokuz virgül yedi ile sınırlı kaldı. Çin'de sanayi üretimi Kasım'da yüzde on oranında artmıştı.
Evet, haftanın geri kalanında da Çin'den bazı veriler açıklanacak.
Evet.
Onları da izleyeceğiz e, piyasaları takip ederken. Altına dönelim. Ne oluyor altında? Yani Ocak başından bu yana altında bir tepki yükselişi gördük ama bu tabii devam edecek mi gibi bir soruyu da gündeme getirdi. Yoksa hani kar satışı için artık uygun seviyelere mi geldi? Ne düşünüyorsun?
Şimdi altın özellikle bu A B D'de Fed'in parasal genişlemeyi azaltmaya devam edeceğini ortaya çıkmasıyla tabii bu kesin değil ama bu ihtimal oldukça çok güçlendi. Ee, yeniden aşağı yönlü bir hareket bekliyoruz biz. Güzel bir yükseliş yaptı ama bu genelde fiziki alımlarla desteklenmiş bir hareket. E, altının temel e, mekanizması çalışmıyor. O da neydi? Biliyorsun aslında çoğu kişi unuttu bunu ama enflasyona karşı bir silahtır altın. Ortada enflasyon yok. Biraz sonra Euro bölgesinde konuşuruz. İnsanlar gerçekten ülkeler, ekonomiler enflasyon isterken deflasyonla savaşır hale geldik. O yüzden de altındaki yükselişin enflasyon canlanmadığı sürece ben kalıcı olacağını düşünmüyorum. Burada yeniden satış fırsatı olarak değerlendirilecektir büyük ihtimalle önümüzdeki haftaya doğru. yirmi dokuzunda malum bir F E D toplantımız var.
Evet.
Ee,
Evet, bin iki yüz altmış doları gördü ons altın.
evet.
Ee, acaba buralar hani aşılması zor noktalar mı, yoksa hani bin üç yüz dolarlara kadar da Fed'e kadar sürer, oradan mı bir geri çekilme olur?
Şimdi şöyle bin iki yüz yetmiş dokuz dolar seviyelerinde bir zirvemiz var.
Hangi seviyeler önemli?
Şimdi malum alçalan trendi nasıl açıklarız? Alçalan tepeler ve alçalan dipler şeklinde teknik açıdan bakarsak bir önceki zirvemizin bin iki yüz yetmiş dokuz seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yani o alçalan trendin bittiğini söylemek için bin iki yüz yetmiş dokuzun bir yukarı doğru aşılması gerekiyor. Oldukça yaklaştı teknik anlamda belki ama F E D toplantısını ben burada daha ağır basacağını düşünüyorum. E, zaten üyelerin açıklamaları da malum. E, Beige Book açıklandı. Tamamen her şey parasal genişlemede azaltım devam edecek diyor. Bu da altın üstünde belli bir baskı oluşturacaktır. E,
Başka da bir neden yok yani altını yukarı yönlü hareketini sürdürmesine neden olan.
kesinlikle fiziki alımlar dediğim gibi aşağı düşünce zaten haberleri beraber de konuşmuştuk. E, madenler kapanıyor dendi, fiziki alımlar artıyor dendi ama bu sadece suyun üstünde tutabiliyor altını. Yukarıya taşıyamıyor maalesef. O yüzden de iki bin on dört yılı boyunca bu yatay hareketi alt tabanda devam edecektir. Ama güç toplama evresinde hani uzun vadeli düşünenler bu seviyelerden alımları düşünebilirler belki.
Evet.
Ama kalıcı bir trend için henüz erken.
Peki bin iki yüz elli altı dolarda ons altının fiyatı şu dakikalarda. Buradan euro dolara geçelim. bir otuz beşe kadar bir gerileme gördük. Bu teknik e, anlamda ne anlama ge- geldi ve hani bir otuz beşten gelen tepkiyle yeniden bir yukarı e, hareket görüyoruz ama çok da güç kazanamadı.
Evet, evet.
E, bunu neye bağlıyorsun?
Şimdi A B D tarafı malum hani Fed'in e, sis bulutları en azından dağıldı. Bu hafta çok önemli verimiz yok. İşte bekleyen konut satışları açıklanacak haftanın ilerleyen günlerinde. Ama Euro bölgesi tarafında deflasyon sorunumuz var. Ee, geçen hafta yine enflasyon verileri açıklandı. yüzde sıfır nokta sekiz gibi bir oran var. Gerçekten çok düşük. Ki bizim projeksiyonlarımız bunun daha da düşmeye devam edeceğini gösteriyor. Ee, Şubat ve Mart aylarında ve Nisan ayında artık Avrupa Merkez Bankası'nın buna dur deyip yeniden bir politika faizine adım atmasını, faizde indirim yapmasını bekliyoruz. Çünkü sıfır nokta altıya doğru bir düşüş gösteriyor bizim projeksiyonlarımız. O da sürdürülemez bir seviye. Evet, toparlanma var. Biraz da iyi tarafını konuşalım. Bu hafta P M I'leri açıklanacak. Ee, özellikle Almanya'da iyi bir P M I bekliyoruz ama burada da sıkıntı şu. Ee, bölgenin en büyük ekonomisi Almanya ile ikinci büyük ekonomi Fransa arasında inanılmaz bir ayrışma var. Hani Almanya'nın P M I elli beşe doğru giderken Fransa ellinin altına düştü, kırk yediler ve daha da aşağısı bekleniyor. Yani kuzey ile güney arasındaki ayrışma artık oradan çıktı Euro bölgesinde. Artık iyi ekonomiler de birbirinin arasında ayrışmaya başladı. Almanya'nın performansına tabii kimse yetişemiyor. Bu da büyük bir sıkıntı. İyi tarafta ne var? Ee, bir tek ona değinmek istiyorum. Bu tarım dışı verisinin açıklandığı hafta biraz gölgede kaldı ki bugün Moody's'den yine bir açıklama geldi. İrlanda bailout programını tamamladı geçtiğimiz Aralık ayında ve ilk tahvil ihalesine çıktı. Ve çok da iyi fiyatlar geldi. Çok iyi teklifler geldi. Ee, kesinlikle oraya bağlayacaktım.
Orada kredi notu da çöp statüsünden kurtuldu değil mi?
Bununla beraber Moody's'ten bir açıklama geldi. Aynı şekilde Portekiz önümüzdeki Haziran ayında bu bailout programını tamamlayacak ve kendi başına yol almaya başlayacak. En azından bu umut ediliyor. O da çok iyi oranlardan borçlandı tahvil ihalesinde. Ve peşine ilginç bir açıklama geldi. Yunanistan'ın Maliye Bakanı çıktı, dedi ki işte çok iyi artık talep var Euro bölgesine, biz de yılın ikinci yarısında bir tahvil ihalesine çıkabiliriz diye beş yıllık uzun zamandır yapmıyorlar, yapamıyorlardı. Ee, bu da iyi haberler arasında Euro bölgesinde. Ama dediğim gibi sorunlar devam ediyor. Özellikle tüketici harcamalarında enflasyon yok ortada. O da sürdürülemez bir durum. Ama yeni bir faiz indirimi yapıldıktan sonra bunun düzeleceğini düşünüyoruz biz. Ama biz sıfır virgül yirmi beşten daha aşağı politika faizinin düşeceğini de bekliyoruz açıkçası.
Evet. Peki biz ne zaman e, gerçekten böyle ciddi bir e, şey göreceğiz, hareket göreceğiz Euro dolarda? Yani Ocak başından bu yana kabaca hani bir otuz beş seksen bir otuz yedi aralığında giden gelen bir e, parite var.
Evet, güzel soru.
Yani burada doların tam olarak güçlü olduğunu e, ya da euronun e, dolar karşısında çok hızlı yükselebileceğini söyleyen bir görünüm yok.
Evet.
E, bunu neye bağlıyorsunuz ve ne zaman görebiliriz? Yani ya dolar tarafında ya euro, euro tarafında e, hızlı bir hareket.
Kesinlikle. Şimdi iki bin on dört dolar yılı olacak dediğimiz andan itibaren yatırımcılar bu soruyu sormaya başladı. Hani euro dolarda pozisyona girdik belki ama aşağı yönlü kalıcı trend ne zaman başlayacak diye. Şimdi sıkıntı şu, hala bir parasal genişleme devam ediyor. yetmiş beş milyar dolar aylık çok büyük bir rakam ki bilançolara baktığın zaman Fed'in bilançosu dört milyar doları aşmışken Avrupa Merkez Bankası'nın bilançosu daralıyor. Ee, bu, bu ayrışmayı sağlıyor zaten. Ee, yılın ortalarına doğru ki biraz önce bahsettiğim faiz indirimi de Avrupa Merkez Bankası'nı zorlamaya başlayınca e, diğer tarafta da Fed parasal genişlemeyi azaltıyor. Bunun ters bir etkisi olacaktır ve Euro dolarda sert bir hareket bekliyoruz ama bu Nisan ayına kalacak gibi gözüküyor. Özellikle miktarın toplantılara bakalım. Bu ay var. Şubat ayında Fed'in toplantısı yok. Bir dahaki toplantı Mart ayında. Bir sonraki azaltım orada gelecek. Verileri iyi gelirse. Mart ayından sonra bir ayrışma beklenebilir o yüzden.
Evet, Mart'a kadar rahatız o zaman. Ocak <laughs> toplantısı geçsin.
Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz Mustafa Gözeler e, katıldığınız için, değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim her zaman.
Dünyadan notları kapatırken Facebook Başkanı İstanbul'daydı. Bazı açıklamalar yaptı. Ekrana getirelim. Biraz sonra piyasalardan gelişmelerle karşınızda olacağız.
C E O Club özel toplantısına katılmak için İstanbul'a gelen Facebook İcra Kurulu Başkanı Sheryl Sandberg, Türk kadınlarına tavsiyelerde bulundu. Sandberg, kadınların birbirlerini desteklemesi gerektiğini belirtti.
Bir kadın bir kadından yardım istediğinde ve yardımı alamadığında iş büyüyor. Gerilim dahi olabiliyor. Kadınların iş hayatında birbirlerine daha fazla destek olmaları gerekir. İnsanlarda kadın dayanışması konusundaki duyarlılık gün geçtikçe daha fazla artacak. Önce kadınların birbirlerine tepeden bakmamayı öğrenmeleri gerekir.
Angarya işlerin kadınlara yaptırıldığına dikkat çeken Sandberg, kız çocuklarına bilgisayar öğrenmelerini önerdi.
Kadınlar bilgisayar teknolojileri alanında olmaktansa daha çok biyoloji gibi alanları tercih ediyor. Kız çocuklarımıza bilgisayar becerilerini biraz daha fazla kazandırmamız lazım. Bilgisayar alanında ve matematikte kız çocuklarının geri kaldığını görüyoruz maalesef. Ama kız çocuklarımızın ilgilerini diri tutmalıyız. Onlara yapamazsın dendiğinde zaten herkesten iyi yaparlar. Bu bir gerçek.
Gelişmiş ülkelerde kadınların iş gücüne katılım oranının yüzde elli bir, Türkiye'de yüzde yirmi sekiz olduğunu söyleyen Sandberg, Türkiye'de fırsat eşitliğinin geliştirilmesi gerektiğini kaydetti.